Evet, bizim de stüdyomuzda şimdi bir konuğumuz var. Resim dünyasından bir haber vermiştik az önce. Resim hakikaten sanat dallarının en eskilerinden biri. Hem meslektaşım hem de bu sanatla uğraşan Çağatay Gökmen şimdi stüdyomuzda konuğumuz. Çağatay, günaydın, hoş geldin.
Günaydın Canan, hoş bulduk.
Ayağının tozuyla Paris'ten döndün çünkü orada bir resim sergisi açtın.
Aynen, evet.
Peki bir spiker olarak aslında hayata başlayıp resimle olan bu profesyonel geçişin nasıl oldu? Biraz senden onun hikayesini dinleyelim. Sonra ardından senin de acaba ilerleyen yıllarda böyle Monet'in eserleri gibi milyon dolarlara satılacak tabloların olacak mı onu soralım.
Tabii dünya çapında bir ressam Claude Monet. Aslında Christie's müzayedede dünkü satış 43 milyon dolar civarında ama 2008 yılında yine Nilüfer Havuzu adlı tablosu da yaklaşık olarak 84 milyon dolara satıldı. <clears throat> Şimdi Claude Monet'in tablolarının bu kadar kıymetli olmasının aslında en büyük nedenlerinden bir tanesi. 78 yaşına kadar <clears throat> Monet sinir krizleri geçiren bir ressam. Aslında birçok eserini kendi imha ediyor, yok ediyor. O yüzden bunlar çok çok nadide eserler. Ve dün de 208 milyon dolar civarında empresyonist ressamların resimleri satılmış. Bunlar tarihi konular.
Onlarla ilgili soracağım çok şey var.
<laughs>
Sen şimdi hikayeyi anlat kısaca.
Benim eğer tarihime bakarsak da kendimi bildim bileli resim yapıyorum Canan. Resim benim için bir tutku. Çocukluğumdan beri bir tutku. Ben şöyle söyleyeyim. Resim belki insanlar için bir not ortalamasını yükseltmeyken benim için öyle değil. Ben buna ciddi olarak sarılırdım. Fırçamı canı gönülden bu işe verirdim. Daha sonra annem edebiyat Türkçe öğretmeniydi. Onun ressam arkadaşlarıyla beraber çok defa evinin manzaralarından birlikte tuvalin karşısına geçip resim yaptığım günleri hatırlarım. Onun ötesinde daha sonra Bilkent Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde Grafik Sanatları bölümünde ve Hacettepe Üniversitesi'nde yine birçok ressamdan desen kursları da alarak bu işe aslında adım atmıştım. Tam 89 yılında. Yani devam eden bir süreç. Ne zaman ki Hikmet Çetinkaya atölyesinde profesyonel resim çalışmalarına başladım. Erdoğan Seçil'le birlikte, Hikmet Çetinkaya ile birlikte ve sergilerde devamında gelmeye başladı. Bir yandan spikerlik, bir yandan ressamlık, kimi zaman elimde mikrofon, kimi zaman elimde fırça. Örneğin Bulgaristan sergisi buna benzer bir şeydi.
Evet.
Hem haberi izledim hem <coughs> resim yaptım. İkisi bir aradaydı. Ben de çok mutluydum.
Peki bunun hem avantajı vardır aslında hem de dezavantajı vardır. Sen yaşıyor musun avantajlarını ya da dezavantajlarını? Çünkü ikisi arasında bir seçim yapmak gerekmiyordur belki ama gerektiği zaman
Şimdi
Hani çünkü resim başka bir meslekle daha sürdürülebilecek kolaylığa sahip değil olsa gerek diye düşünüyorum.
aslında bunu Canan şöyle hep dile getiriyorum. Daha önceki birçok röportajımda da bunu, hatta seninle konuştuğum zamanlarda da dile getirmiştim. İkisi birbirine çok benzeyen unsurlar. Nedir? Sen de sonuçta spikersin. Ne yapıyoruz biz? Bir metne baktığımız zaman onu üç boyutlu halde görmeye başlıyoruz. Örneğin sen ruhunu katmadan bir metni okuduğun zaman onu karşı tarafa yansıtabilir misin? Hayır. Resim de böyle bir şey. Açık, orta, koyu değerler vererek o resmi üç boyutlu hale getirirsin ve o resim tuvale yapışmadan izleyiciye orada sanki yaşıyormuşçasına onu yansıtırsın. İşte resim bu. Spikerlik boyutu da tiz, orta, pes tonlarla biz ne yapıyoruz? Kelimelerimizi tonlandırıyoruz. Onları renklendiriyoruz aslında ve insanlara okumuyoruz. İnsanlara aktarıyoruz. Onu bir şekilde insanlara o mesajını, içeriğindeki o mesajı en iyi şekilde aktarmak.
Evet.
İkisini bir arada ayrı bir tutabilir miyim diye sorduğun zaman ben 20 yıldan beridir bu mesleğin, spikerlik mesleğinin içindeyim. Benim için spikerlik bir aşk. Aynı zamanda ressamlık da bir aşk. İkisini asla ayıramam. Yoksa küserler bana.
<laughs> Peki hemen Paris'ten bahsedelim. Şimdi bir ressam için Paris'te sergi açmak herhalde çok önemli ve çok da mutluluk verici bir şey olsa gerek.
Şimdi Claude Monet'den işte açtık. Nedir? Tabloları işte 43 milyon dolarlar. Renoir'lar, Edouard Manet'ler. Bu ressamlar orada. Her şeyi bir kenara bırak. Paris'in ortasında Louvre var ya.
Evet.
Bu Louvre Müzesi'nin içinde on binlerce resim var. Ve düşünebiliyor musun? Oraları öyle bir günde, iki günde gezmene imkan yok. Şimdi Avrupalı resme bakmıyor. Avrupalı resmi görüyor. Çünkü bu insanlar o tarih silsilesine baktığın zaman, Louvre'un içindeki sanat eserlerine baktığın zaman gördüğün manzara şu Canan. 1200'lü yıllar, 1200'lü yıllar, o 1100'lü yıllar, yani 1000 yıldır bu adamlar bu işin içinde. 1000 yıldır bu adamlar resimle birlikte yaşıyor. Ben şimdi bizim tarihimizi asla şey yapmak istemiyorum. Yani ama bizim resme bakış açımızla onların resme bakış açısı çok farklı. Örneğin ekonomik kriz var deniyor Paris'te. Ekonomik kriz mi var? Ben
Sergi salonlarında bunu göremiyorsun herhalde.
Louvre'a girmek için 1,5 saat bekledim. Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa tablosuna ulaşmak için 3 saat vakit harcadım. Ve öyle bir izdiham var ki önüne geçip bir fotoğraf çektirmek istiyorsun. Canan çok zor. Mona Lisa izin vermiyor buna. Öyle bir rağbet var. Her şeyi bırak.
O sanat merkezindeki her yer, kafeler. Bu insanlar buna o kadar çok alışmışlar ki. Benim orada sergi...
Tasarruf kalemlerinde sanat yok demek ki.
İnan evet. Yok böyle bir şey. Yani insanlar oraya eseri, çünkü eseri görüyorlar. Esere bakmıyorlar, eseri anlıyorlar. Ne olduğunu biliyorlar. Hakkında yorum yapabiliyorlar ve her şeyi bırak seni tarihteki bir ressamın fırçasıyla kıyaslayabiliyorlar. Örneğin çok güzel bir tepki aldım. Buradan galericim Faruk Tepe'ye de çok çok selam söylemek istiyorum. Perle Rouge Galeri'nin sahibi Faruk Tepe. O da mesela benim ilk resimlerimin, nü resimlerimin geldiği zaman bu 1573-1664 yılında Roma'da mesela yaşamış İtalyan ressam Giovanni Baglioni'nin fırça darbesine benzetti. Ben mesela açık söyleyeyim, ilk defa bu sözü Faruk Bey'den Paris'e gittiğim zaman anladım. Şimdi Faruk Bey Paris'te 50 yıldır yaşayan bir insan. 17 yaşından beridir resim biriktiren, resmin içinde olan ve koleksiyon yapan bir insan. Yani demek istediğim şu, insanlar orada resim alıyorlar ama resmi öyle bir noktaya taşımışlar ki her Fransızın evinde inanın 5-6 tablo bulmak mümkün. Ve ben inanıyorum ki bir araştırma yapılsın, herkesin bir şekilde evinde bir koleksiyon vardır diye de düşünüyorum. Öte yandan ilgiye bakacak olursak ekranlara da bilmiyorum görüntülerde, haberlerde de girdi. Paris Büyükelçimiz eksik olmasınlar Tahsin Burcuoğlu da katıldılar. Ben karşılamaya dışarı çıktığımda ikimiz bir arada zor içeri girdik. O yüzden şunu demek istiyorum. Düşünsenize bir Türk ressam olarak Paris'e gidiyorsunuz. Sanatın merkezinde böyle bir sergi açıyorsunuz. Ve büyük bir ilgi, büyük bir izdiham var. Ki 1 Kasım orada Ölüler Günü.
Onu soracaktım. Aslında tarih olarak da biraz hani ilginin az olabilme ihtimalinin olduğu bir tarih olmasına rağmen işte ekranlara da yansıyor şimdi. Gerçekten yoğun bir katılım vardı.
Evet, yani bu tabii, evet.
Ciddi bir kalabalık vardı bu ilk açılış zamanı ama şimdi mesela
İşte şöyle söyleyeyim.
nasıl bir duygu? Biraz da aslında hislerini de merak ediyorum.
Şimdi
Hani Türkiye'de birçok sergin oldu, Bulgaristan'da da oldu en son ama hani Paris'in özel bir yeri de var.
evet. Bu bambaşka bir duyguydu. Çünkü bu sefer gerçi ben İtalyan konsolosuyla 2007 yılında Venedik
Venedik'te de olmuştu, doğru.
adlı bir sergi açmıştım Valor'da, Ankara'da.
Hı hı.
Orada Da yine İtalyanlar da aynı şekilde gelmişlerdi. Fakat burada başka bir şey vardı. Burada sadece Fransız gelmedi. İngiliz'i, Amerikalısı, birçok ülkenin orada yaşayanlar, tesadüfen orada bulunan insanlar gelip sergimi ziyarette bulundular. Bu çok çok önemliydi. Niye? Bir düşünsenize, siz bir Türk ressamsınız. Ve o insanlar geliyorlar ve sizin eserlerinize bakıyorlar. Bu bir şekilde oradan insanlar tarafından kendi ülkelerine gittim. Ben bir Türk ressamın sergisine gittim ve çok memnun ayrıldım. Çok mutlu ayrıldım. Eserleri çok... Bir kelime, belki bir harf bile o insanları o kadar etkiler ki. Bir kere sizin ülkenize müthiş bir katkı sağlıyor.
Olumlu bir katkısı var elbette.
İnanılmaz. O yüzden ilgi alaka da çok fazla. Eğer ki zaten Faruk Bey şöyle dedi. 1 Kasım günü Fransızlar yakınlarının mezarlarını ziyaretlere giderlermiş ve Paris dışına çıkarlarmış. Eğer ki diyor 1 Kasım günü değil de başka bir güne denk gelseydi herhalde biz Perle Rouge'a, galeriye giremeyecektik dedik. Evet.
Sığamayacaktık. Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz katıldığın için. Geçmiş olsun. O zaman başarılı bir sergiyi geride bıraktın.
Başarılı bir sergi oldu Canan. Az önce de söylediğimiz gibi görüntülerde de zaten vardı. İlgi alaka da çok iyiydi. Öyle devam da edecek yani inşallah.
Başarılarının devamını dileyelim.
Çok teşekkür ederim.
Ekranlarda da seni görmeye devam edecek zaten izleyicilerimiz.
Çok çok teşekkür ederim Canan.
Tekrar geldiğin için teşekkür ediyoruz.
Çok mersi.